Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Adım Funda. Yaklaşık 11,5 aylık bir yaşına yaklaşan Eliz adında bir kız bebeğim var. Bugünkü videomuzun konusu yoğurt yapma makinesi olacak. Ürün inceleme olarak ben bugün Weewell marka yoğurt yapma makinesinden size biraz bahsedeceğim. Ben onu kullanıyorum. Epey yorumları güzeldi, öyle almıştım. Yaklaşık böyle Eliz 4 aylıkken almıştım. Eliz ek gıdaya başlayana kadar 6. aya kadar 2 ay kadar yaklaşık biz kendimize kullandık. Aslında arkadaşlar bu ürün benim için böyle gereksiz ürün ya da lüks olan ürünlerden de benim listemde o şekilde yer alıyordu. Çok alma taraftarı değildim. Daha sonraki yorumlardan ve arkadaşlarımın tavsiyesi üzerine aldım. Çünkü ben de kendim evde yapıyordum. Ama şöyle bir şey var. Kendim evde yapıyordum ama üşendiğim için her zaman bütün yoğurtlarımızı kendim evde yapmıyordum. Çünkü yoğurdu alıyorsunuz, kaynatıyorsunuz. Daha sonra tencere illaki dibini tutuyor. Onun temizlemesi var. Daha sonra en önemlilerden bir tanesi kaynattıktan sonra ısısını ölçmeye çalışıyorsunuz. İşte serçe parmağını batırın. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Her yaptığım yoğurt çok güzel bir şekilde tutmuyordu. Bu benim için meşakkatli bir durum olmaya başlamıştı ve bebek beslenmesinde yoğurt çok önemli olduğu için mesela şu an Eliz yaklaşık şu kavanozlardan minimum günde 2 tane tüketiyor. Labne de yapıyorum ben. Labne ile birlikte neredeyse 2,5 kavanoz aslında tüketmiş oluyor ve ben aslında 2 günde bir sürekli yoğurt yapıyor olmam gerekiyor. Bu da deminki dediğim işlemden dolayı benim için meşakkatli olacağını düşündüğüm için ben şans vermek istedim. İyi ki de almışım arkadaşlar. Benim gerçekten elim ayağım olan ürünlerden bir tanesi oldu. Full kullanıyorum. Yani 2 günde bir kesinlikle bir şekilde kullanıyorum. Hem labne yapıyorum hem yoğurt yapıyorum. Onu da ben biraz sonra anlatacağım size. Biliyorsunuz bebek beslenmesinde labne de önemli. Labne peyniri de kendiniz yapmanız daha sağlıklı oluyor. O da yoğurt yapmayla aynı mantıkta olduğu için ben yoğurt yapma makinesini yapıyorum. Aslında böyle YouTube'da araştırdım, internette araştırdığımda yoğurt yapma makinesinde nasıl yaparımla alakalı çok bir şey bulamamıştım. Fakat şunu biliyordum. Yani yoğurtla aynı mantık olduğu için mayalanması. Ben de bir gün denedim. Baktım çok güzel oldu. Bu şekilde yapmaya devam ettim arkadaşlar. Önce ben size şöyle göstereyim yakından. Şöyle bir ürün. Çok basic. İçinde 7 tane şu kavanozdan var. Bu kavanozlar da çok güzel kullanışlı. Kapakları çok iyi. Hiçbir şekilde sızdırma yapmıyor. Ben bunu hemen çantama atıp torbanın içine koyup çantama atıp çıkıyorum. Şimdiye kadar hiçbir zaman böyle sızdırma problemi yaşamadım. 180 milim kadar. Tam böyle bebeğin bir öğün yiyeceği kadar bir oturuşta Eliz bir öğünde bunu rahatlıkla bitiriyor. 7 tane kavanoz var dediğim gibi. Kapak mika ama bir sıkıntısı yok şimdilik. Bir sıkıntı yaşamadım. Hafif olmasını sağlıyor. Çok hafif. Her yere rahat bir şekilde kaldırabiliyorsunuz. Şöyle bir gözleri var zaten. Şuradan zaten ayarını yapıyorsunuz. Buradan da okeyliyorsunuz. Arttırması ve eksiltmesi var. Biraz sonra zaten göstereceğim videoda nasıl kullandığımı. Ben gayet memnunum arkadaşlar. Yani yine olsa şu an başa dönsem yine muhtemelen bu ürünü alırım.
Günlük pastörize süt kullanıyorsunuz. Ben burada içimi kullandım. Normalde içim kullanmıyorum aslında. Yani eğer sütüm kalmadıysa içim kullanıyorum. Taze Direkt sitesinden alıyorum. Ada çiftlikten alıyorum özellikle. Onun sütünü çok beğeniyorum. Ya da Orvitar organik sütü kullanıyorum. Ama dediğim gibi burada sütüm kalmamıştı. İçim süt de güzel. Onun tadı da güzel oluyor. Şimdi ben burada şöyle yapıyorum. 1 litre süt 6 kavanozu yaklaşık dolduruyor arkadaşlar. 5 tanesini normal yoğurt yapacağım. Bir tanesini demin turuncu kapaklı gösterdiğimde de labne yapacağım. Bilerek farklı yapıyorum ki anlayayım diye, karıştırmamak adına. Yani normalde tabii ki çiğ süt de kullanabilirsiniz ama bebekler çok ufak olduğu için çiğ sütü aslında bizim doktorumuz çok önermemişti. Ya da şöyle demişti, hani çok çok güvendiğiniz, bildiğiniz, hani emin olduğunuz bir yerden alın demişti. Tabii ben de İstanbul'da olduğum için gidip de göremediğim için buna çok güvenmediğimden dolayı çiğ süt tercih etmiyorum. Çiğ süt alırsam kaynatmam gerekiyor ama günlük böyle pastörize süt aldığınız zaman arkadaşlar oda sıcaklığında olması yeterli oluyor. Zaten bu ürünün kullanımındaki en pratik özelliklerden bir tanesi de bu. Sütü kaynatmanıza hiçbir şekilde gerek yok. Gayet bu şekilde pratik oluyor. 2 günde bir de mayalama yaptığım için labneyi de böyle ufak bir kavanozda kullanıyorum. Şimdi bu da yoğurt için kullanacağım maya. Bir önceki yaptığım yoğurttan. Bunu bayağı homojen hale getiriyorum. Tahta kaşıkla bir kaşık yeterli oluyor. Bir kaşık koyup sadece böyle bir kere çeviriyorum. Çok da karıştırmıyorsunuz. Labne peynirin mayasını da sütaş süzme peynirden kullanıyorum. 1 litre için sütaş süzme peynir için 4 tane dilim var. Şu an bir tane dilim kaldı. 1 litreye bir dilim söyleniyor. Ben yalnız ufak bir kavanoz kullandığım için o kalan dilimi de 4'e bölüyorum. 4'e böldükten sonra tekrar üzerine kalan azıcık bir sütle onu tekrar böyle bir homojen hale getiriyorum. Ne kadar homojen hale getirirseniz yaptığınız labne peyniri de o kadar pürüzsüz oluyor arkadaşlar. Eğer biraz pürüzlü kalıyorsa çıkan labne peynir de biraz daha pütürlü olacaktır. Labne peynirinin mayasını eğer tuzsuz süzme peynir bulursanız çok daha faydalı aslında. Ben bulamadığım için şu an sütaş süzme peynirle devam ediyorum. Doktoruma da sormuştum bunun için tuz var, zararlı mı diye. O kadarcık tuz zararlı olmaz demiş. Devam edebilirsiniz demişti. Ama eğer bulursam aklıma yatan güzel bir şöyle doğal bir süzme peyniri bulursam onunla devam ederim. Sizin de böyle bir imkanınız varsa tabii ki o zaman çok daha faydalı bir labne peyniri elde etmiş olursunuz.
Pürüzsüz hale getirdiğim mayayı, labne peynir mayasını şimdi tahta kaşıkla demek ki turuncu olan kavanoza boşaltıyorum. Bu arada arkadaşlar ben bu kavanozlardan da çok memnunum. Sadece bir tanesinin kapağı ben tabii makinede yıkadığım için çatladı. Ama onun dışında gayet memnunum. Alabilirsiniz. Trendyol'dan bir satıcıdan almıştım. Zaten mama kavanozu diye yazdığınız zaman direkt bunlar çıkıyor. Pembe kapaklı, turuncu kapaklı. Çalıştırırken de şunu yapıyorsunuz. En solda function tuşu var üstte. Ona basıyorsunuz. Orada derece 42 çıkıyor. Onu OK demek için sağdaki tuşa basıyorsunuz. Sonra süre çıkıyor. 8 saat gösteriyor. Onu da OK derseniz ikisi de kırmızı yandığında ışık şu an artık çalışmış oluyor. Süre bittiği zaman arkadaşlar size alarm veriyor. Ses çıkıyor ve bu şekilde ışıklar yanıp sönmeye başlıyor. Bazen gece kendi kendine kapanıyor. Yani saat gece 3'te 4'te bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Sabah ben onu çıkartıyorum. Dışarıya çıkartıyorsunuz. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir yoğurt elde ediyorsunuz. Tabii üzerinde su var çünkü daha dolaba konulmadı. Dolaba konduktan sonra dolapta da yaklaşık 6 saat kadar bekletiyorsunuz. 4 saat de olabilir. 4 saatte de sıkıntı yok. Beklettikten sonra o daha pürüzsüz oluyor. Gördüğünüz gibi labne peyniri de bu şekilde peynir suyu ile birlikte o biraz daha pütürlü hale gelmiş durumda. Bunları şimdi dolaba koyacağız. Şimdi 6 saat beklediler arkadaşlar. Çıkarttım. Biraz sonra da labne peyniri süzeceğim. Labne peyniri her şey gördüğünüz gibi yoğurtla aynı. Tek farkı şu. Şu an böyle bir süzgeç alıyorum ben. Eliz'in ağız mendillerinden bir tane tek katlı olanlardan kullanıyorum. Labne peynirini döküyorum. Peynir alt suyu altta toplanıyor. Burada yaklaşık bir saat bekletmeniz yeterli. Sadece biraz suyunun süzülmesi önemli olan. Bir saat benim işimi görüyor. Biraz daha fazla bekletirseniz daha fazla kuru bir labne peynir elde ediyorsunuz. Peynir alt suyu da yararlı arkadaşlar. Onu pankeklerde kullanabiliyorsunuz, ekmeklerde kullanabiliyorsunuz. Ben bazen pankeklerde kullanıyorum. Şimdi ben size kıvamını da göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar taş gibi oluyor ve hiçbir şekilde dökülmüyor. Pürüzsüz, çok güzel bir yoğurt elde ediyor. Yani bunun tadından ben gerçekten çok memnunum. Diğer aldığınız yoğurtlarla gerçekten alakası yok. Çok lezzetli oluyor.
Ben şimdi size kaşıklı kıvamını göstereceğim. Kaşıklı da böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, taş gibi. Bu arada arkadaşlar makinenin ikinci bir özelliği de var. Ben 42 derecede 8 saat olarak çalıştırıyorum. Çünkü makineyi açtığınızda direkt bu şekilde size aslında öneriyor. Ama eğer siz isterseniz süreniz biraz daha sıkıntılıysa 45 dereceye getirip 6 saatte yapabilirsiniz. Bir kere yaptım, bir sıkıntı olmadı ama ben yine de bir süre sıkıntım yoksa 42 derece ve 8 saate tercih ediyorum. Şimdi arkadaşlar bir saati geçti. Labne peynirim de iyice süzüldü. Şimdi ben onun peynir alt suyunu başka bir kavanoza koyacağım. Üzerindeki labneyi de başka bir kavanoza koyacağım. Şimdi size kaşıkla kıvamını da göstereceğim. Kıvamı da bu şekilde. Gayet sert bir şekilde oldu. Yumuşaklığı da güzel. Eliz bunu bayağı beğeniyor. Özellikle ama ben mesela sabahları yumurtanın yanında veriyorum labne peynirini. Yumurtanın içine de karıştırıyorum. Şu an yumurta sarısı yiyor hala. Yumurta sarısının içine labneyi karıştırıyorum. Biraz avokado koyuyorum. Sonra zeytinyağlı koyup çok hafif benmari usulü hafif böyle ılıklaştırıyorum. Öyle veriyorum. Arkasından labne peynirini veriyorum. Ama labne peynirini biraz daha böyle homojen şekilde karıştırdığımda çok daha fazla yiyor. Aklınızda olsun arkadaşlar. Eğer çok sevmiyorsa bebeğiniz biraz daha kıvamını böyle homojen halde, yumuşak hale getirebilirsiniz. Şimdi peynir alt suyunu saklıyorum. Bu su bayağı değerli, kıymetli bir su arkadaşlar. Bunu buzluğa da atabilirsiniz. Ben şu an çok fazla daha ekmektir, hamur işini çok yapmadığım için bu bana yeterli oluyor. Öyle buzluğa şu an atma gereği daha duymadım. Muhtemelen belki ileride duyacağım. Önce lor peyniri de denedim. Fakat lor peyniri daha böyle kuru olduğu için Eliz çok sevmedi. Lor peyniri ben Eliz'e sevdiremedim. Onun için şu an labne peyniriyle devam ediyoruz. Belki lor peynirini daha sonrasında deneyeceğim.
Umarım arkadaşlar sizin için yararlı bir video olmuştur. Bir yapışta hem labne peyniri hem de yoğurdu nasıl yaptığımdan size bahsettim. Yeni başlayanlar varsa umarım sizler için de yardımcı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.